Şey, e,
Abisi destek çıkıyor sağ olsun.
tamam. Aşağı bak
Ayağının biri yok.
Şey,
Niye üç tane ayağı var?
Dikkat et.
hastaneye mi? Şey versene.
Şey, e, trafik kazası geçirmiş bu. Dikkat et. Kafasına getirmeyecek şekilde.
Ne olacak? Anahtar abinin anahtarı bir de bir açıdan.
Ha, öbürü de geliyor. Bizimki mi? Yok.
Şey mi abi?
Heh.
Versene anahtarı bana abinin.
Çıktı mı tüyü Dilara?
Sen bakayım.
Şu tarafı da tara istersen. Ay gel gel gel. Gel şu taraftan rüzgara ters yönde.
Hayır, dikkat et ama. Dikkat et, o hayvan çünkü belli olmaz.
Evet. Evet, çırmalamasın seni. Alışık olmayabilir.
Bu kaç aylık?
Bunu bilmiyorum kaç aylık.
Üç yıllık mı? Bir yıllık mı? Yedi.
Dört aydır yanımızda.
Trafik kazası geçirdi değil mi bu?
Bilmiyorum ki abla ya. Ayağı ezilmiş bunun.
Küçükken mi?
Ha.
Yaraydı götürdük, enfeksiyon kapmış, kestiler.
Ay bakma, hayır olmasın.
Yes.
Yarayken geldi zaten buraya.
Hmm. Tüyleri nasıl savruluyor?
Bunun tüyleri zarar vermiyor mu insana?
Ya bilmiyorum ama.
Siz kedilerle uğraşıyorsunuz ya, ondan dedim sana ama sen de bilmiyorsun ya.
Evet. Yok. E, ama sürekli taramak zorundayız. Dur. Hepsini çıkarma şimdi. Yeniden şey yap. Sürekli bakımını yapıyoruz. Şansının da öyle. Mesela tüylerini taradıktan sonra. Hmm.
Adı Ponçik.
Adını Ponçik koydu Dilara.
Ya buraları da al.
Serhat.
Aynen Serhat.
Kuyruğunu da tarıyor.
Bak burada var, bak bak.
Hep dökülmüş. Bunun tüyleri kısa. Bir tane var upuzun tüyleri.
Niye dökülüyor? Mamadan dolayı mı?
Mamayı pek tercih etmiyorum ben.
Evet, biz de.
Yemek yediriyorum ben.
Biz de yemek veremiyoruz, kusura bakmasın.
<laughs>
Neyden trafik kazası oldu?
Bak bak burada bir sürü var, bak bak.
Ben bebekliğinden beri yemeğe alıştırdım.
Burayı da yap.
Niye bulamadın diye trafik kazası geçirdin? Bulunca ne yapardın?
Anlamadım.
Bulunca ne yapardın?
Neyi?
Ee, şu, şu kedi e, trafik kazası oldu ya.
Hı.
O bulursan ne yaparsın?
Hemen doktora götürür, veterinere.
Bak götürdük doktora, gördün mü ne yaptı?
Veteriner mi hastane mi normal?
Veteriner.
Hayvanların doktoru veteriner.
Hı.
Beyazları alayım.
Çok akıllı bir kedi ama.
Nasıl yaramadım? Kaç kere elimi ısırdı? Yakalayamamıştım.
<laughs>
Yakalamak için, veterinere götürmek için. Sonra tuzak kurdum buna.
De, korktu.
Kutunun içine girdi, kapattım. Hemen öyle götürdüm.
Korkuyor yazık ondan.
Hmm. Şimdi ise tamam.
Alıştı. Seni maskeyle mi tutsam dedim keşke.
Buradan mı yoksa hangi şehirden veterinere götürdün? Hangi şehirden?
Aynı şehir.
Burası.
Buradaki belediye şey, buradaki veterinere. Ya. Tamam mı Dilara?
Hı hı. Bunun küçüklüğünden ben var mıyım yok muyum?
Sen yoktu. Sen o zaman Osmaniye'deydin. Tamam. Heh, abi gitti.
Merhaba, hoş geldin.
Şöyle de çekelim. Aa, şöyle bir resim de çekelim. Tamam mı?
Biliyorsun zaten yolu, anlatmaya gerek yok herhalde.
Evet, Buranın gelmiş. Yine bekler.
Tamam. Heh.
Odasında.
Evet.
Şeyde şeyde kabinde.
Hı hı. Sesi pek çıkmıyor. Tamam.